Bugün sizlerle şey on beş aboneye özel bir korkutma videosu çekiyoruz. Yani arkadaşımı korkutacağım. Bakalım korkacak mı? Hadi bakalım. Çok konuşmayayım. Uyan, uyanma, uyanmadan hemen gideyim yan odada.
Hmm. Ay gene mi ya? Oğlum gittin lan sen.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Oğlum ya.
Bir şey demek istiyor musunuz?
Abi hiçbir şey diyemeyeceğim ya.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. on, yirmi abone özel bir tane daha sürpriz bir video çekeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Tipe bak ya.